Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Escape nereden geldi ya? Teror oby``nın karnavalından kaçış oynuyorum arkadaşlar. Bence çok güzel bir video olacak. O zaman daha fazla uzatmadan hemen geçeyim. Buraya buradan giriliyor arkadaşlar. Ben önceden bulmuştum. Ama arkadaşlar ilk önce e, sesini birazcık kısacağım. Sesler size çok ürkütücü gelebilir. O yüzden kısacağım. İşte bilgisayarda böyle oluyor arkadaşlar bunu oynamak. Hayır ya. Unutmuşum ki bilgisayarda nasıl oynandığını, kucağıma alacağım. Ha gayret Ada ya. Geceler aram oldu bak bu aralar. Sana kalmam basit o numaralar. Ya düş, düşme. Neden böyle oldu şimdi yani? Hayır ya düşme ama ya. Sen hile yapıyorsun. Düşme. Orada herkes bana şu anda balkondan baktı çünkü e, öyle bir bağırdım ki az önce. <laughs> Şunu takacağım. Buradan sesim gitsin arkadaşlar. Evet. Daha iyi duyuluyor değil mi sesim arkadaşlar? Tamam. Seni unuttum kapandı yaralar. Özlersen arama kapalı kapılar. Geceler aram oldu bak bu aralar. Hayır, hayır ya hayır. Hayır. Ya bari balonların orada her yerde checkpoint vermiyor ki bu.
Ya hayır. Hayır, yapma bunu ya. Çok sinir bozucu bir şey arkadaşlar bunu bilgisayardan oynamak. Ya ya aa, düşmedim lan. Şuraya tırmanmak istiyorum. Gidemiyorum. Öş. Tamam Ada, tamam. Sakin ol Ada. Sakin ol Ada. Konsantremi toplayacağım. Ve burayı geçeceğim. Hayır, hayır. Köşesinde kaldım. Hayır ya. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Bu oyun hile yapıyor bu oyun. Ha, tam dibine kadar gelmişim. Hile yapıyor bu oyun ya. Gerçekten hile yapıyor arkadaşlar bu oyun. Ya, ya işte orayı görebiliyor muyum ben? O kadar stresli bir şey ki arkadaşlar bunu bilgisayardan oynamak. Telefon olsa daha rahat ederdim şu anda. Ya işte bu çok rahatsız edici bir şey. Sinirlendim, bağırıyorum arkadaşlar. Birazdan ağlayacağım sinirden ya. Hayır, gitme oraya, gitme. Daha fazla adım atma. Bir de ben bir kere zıplıyorum, o iki kez zıplıyor. Balonlarda iki kez zıplıyor mesela. Bakayım bir. Bakın arkadaşlar, iki kez zıpladı. Hayır ya, ben oraya gidiyorum. Ben oraya gidiyorum. Güzel oyuncum, ben oraya gidiyorum. Tamam, şimdi yapacağım arkadaşlar. Daha bakalım kaç dakika olmuş. altı dakika olmuş daha.
Çok şükür ya Rabbi. Çabuk buradan, bir çeşit kazan odası gibi görünür. Çabuk buradan kurtul, bir çeşit kazan odası gibi gözüküyor diyor. Bu ateşlere değmeyeceğiz herhalde buradan. Evet, değmedim. Bir şey olmadı. Gitti kız. Kız aşağıya düştü. Aşağıda, aşağısı da bu arada tahtalı köy. Yani bembeyaz yer. Işığımı kim söndür? Işığı kim söndür? Arkadaşlar ya, şuna basacağım ama C'ye basıyorum ya. Acaba V ile de gider mi? Aa, gidiyor. Bu arada arkadaşlar ben ileri geri tuşundan oynuyordum. V, E, S, A ile de gidiyor. Haberiniz olsun. Bilgi amaçlı. Eğer bilgisayardan oynayanlar varsa. Hem ileri geri tuşundan da oynayabilirsiniz. Bu arada ben bunu ilk bilgisayarda oynadığımda görecektiniz. Öyle hatalar yapıyordum ki çok kötü olmuş. Arkadaşlar bu arada ben e, Roblox'ta adımı söyleyeyim. Eğer gelmek isteyenler varsa bana katılsınlar. Hadi burayı da geçeyim ya. Oh. Hadi burayı geçeyim. Hiç sevmiyorum bunları ya. Ve ben bunu tekte yapamıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben size hemen Roblox hesabımı söyleyeyim. Eğer katılmak isteyenler varsa, yani benimle oynamak isteyenler varsa bana o hesaptan istek atabilirsiniz. Hemen söylüyorum arkadaşlar. Zeynep Ada Y T doksan sekiz. Ama Y T büyük arkadaşlar. Yani Zeynep Ada YouTube doksan sekiz. Ya hadi ya. Hadi ya. Üf. Evet arkadaşlar, benim burada, e, çıkamamamı bekleyeceğiz. iki saat boyunca. Ben çok beceriksizim arkadaşlar bu oyunda yani. Ya orta parmağımla basmak yerine işaret parmağımla niye bastım ki zıplama yerine? <gasps> Bıktım ama. Vallahi çıkacağım. Vallahi video çekmeyeceğim. Vallahi çekmeyeceğim ya. Bu ne? Olmuyor. Olmuyor. Yani çok basit. Olmuyor. Dümdüz. Dümdüz olmuyor yani arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hadi ya. Video bitecek. <laughs> Allah'ım. Ne olur şuradan geçeyim. Ah, ah, ah. Ah. Şu anda öyle stresliyim ki. Ah! Ya gitme ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Şimdi işim bitti. Sarı çıyan. Şimdi işim bitti sarı çıyan. Elhamdülillah. Ay, şey. Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Şimdi işim bitti diyor ya arkadaşlar Melisa. Bu arada ben finalini izlemedim arkadaşlar onun. Ve e, YouTube'da da bulamıyorum finalini. Anneannem Taş Kağıt Makas'ı izlediği için ben Şahane Hayatımı izleyemiyorum. Eninde sonunda final yaptı. YouTube'dan izliyoruz arkadaşlar yani. Canım sıkıldığı zamanlar sezon finallerine bakıyorum. Veya e, dizilerin bölümlerine bakıyorum. Mesela yeni Yalan çıktı. Yalan hala devam ediyor mu bilmiyorum. Yalan, yalan. Keşke Bahar final yapmasaydı arkadaşlar. Bahar'ı çok güzel izliyorduk. Bilmiyorum siz dizi izliyor musunuz? Ölene dek beraberiz yalan. Ay. Sıkıldım. Buradan sıkıldım. Yani artık burayı geçmek istiyorum ama geçemiyorum. Ama arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız neden olmasın? Hemen şu anda videoyu durduruyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz ve beğeniyorsunuz. Tamam mı? Çünkü rüyamda ben inandım. Rüyamda on yedi aboneye gidiyorduk. Arkadaşlar like atarsanız buradan gideceğim. Allah nasip ederse. Aha! Ne inşaat yapıyorsunuz acaba?
Hep eski yerlere inşaat yapıyorlar arkadaşlar. Buraya yapılır mı inşaat? Siz kent meydanına gideceksiniz yani. Bu arada arkadaşlar ben Çanakkale'de değilim. Bilin bakalım neredeyim. Yorumlara yazın. Ama e, çok bilindik bir şehir olmadığı için ben söyleyeyim. Arkadaşlar ben Bursa'dayım. Evet arkadaşlar, like attınız, bakın geçtim. Ya tamam, bunu geçerim. Hayır, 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 düşme ya. Şimdi burayı da geçeceğim. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu bir kere oynamıştım. Bu oyun çok güzel bir oyun. Aslında telefonda çok rahat etmiştim bunu oynarken. Ama bilgisayarda malum tuşlar karışabiliyor. Az önce gidiyordu, kalbim de gidiyordu. Arkadaşlar düşünsenize böyle Roblox olsa, gerçek hayatta olsa arkadaşlar Roblox. Böyle gitsek, eğer düşersek tekrardan canlansak. Düşünsenize arkadaşlar ne kadar güzel olur. Ay testere var. Testerelere yakalanmadan. Oh geçtim. Gidelim, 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 gidelim. Ay. Burada ne yapacağım? Palyaçonun görüldüğü... Aa! Palyaço var arkamda. Bence arkadaşlar şeye bineceğiz. Dönme dolaba bineceğiz. Bence o bizi bir yere götürecek. Hayır. Hayır. Yakaladı beni. Yakaladı beni. Böyle mi kalacak? Hadi açıl. Alo. Ee, böyle kaldı arkadaşlar.
Merhaba. Açıl. Açıl. Dondu mu ne? Çıkıp tekrardan gireyim. Hoş, ama öyle olacak, öyle olacak, öyle olacak, öyle olacak, öyle olacak, öyle olacak, öyle olacak. Tamam o zaman arkadaşlar. Diğerki videoda bu dönme dolaba bineceğim ve nereye götürüyorsa oraya gideceğim. Sonra da çıkacağım herhalde. Bilemiyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Bence çok güzel video oldu. O zaman daha fazla uzatmadan videoyu kapatayım. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah çok güzel olmuştur. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, buradan çıkmam için çıkmam için ilk önce oyundan çıkmam gerekiyor. Ayrıl. Nasıl bir şey yapmışlar ya? Bir dahaki videoda görüşmek üzere.